Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olmayı unutmayın. O zaman <clears throat> başlayalım. Ah, melon, melon acil melon, melon çocuğumuz olacak, melon, melon, melon. Baba, baba karşıma olacak, baba arabayı hazırla. Oğlum bir dur, arabayı hazırla. Tamam, tamam, tamam bir dur, bir durun, bir durun. Melon çabuk ol, çabuk ol. Tamam, tamam, hemen arabayı hazırlayayım. Hemen, hemen, hemen. Hazırladım, hadi çabuk, çabuk binin, binin, binin. Çabuk olmamız lazım. Hadi gel oğlum, gidiyoruz. Tamam anne, ben de geliyorum. Geldim. Hadi baba gidelim. Du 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 du. Çekilin yoldan. Baba ben kaldım. Oğlum atla. Hı, ay baba. Oğlum orada kalsın. Doktor ne oluyor, ne oluyor? Doktor bey karım çok kötü hamile oldu. Ne? Hemen gelsin, hemen gelsin. Aa çok acıyor bacağım. Siz yatın lütfen, siz yatın, siz yatın, siz yatın. Tamam ben böyle yatayım. Aa. Çabuk olsunlar, çabuk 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 doktor bey, çabuk olun. Tamam hiç merak etmeyin, hiç merak etmeyin, iyileştireceğim, iyileştireceğim, yapacağım, yapacağım, yapacağım. Tamam siz bekleyin, biz siz bekleyin. Oğlum neredesin oğlum? Baba buradayım baba. Ne oldu baba, ne oldu? Oğlum annemi içeri aldılar. İyileşecek mi baba annem? Merak etme annem, iyi olacak. Hadi biz bekleyelim şimdi. Tamam baba gel. Tamam geldim. Evet şimdi bakalım. Evet şimdi iğne elimize almamız lazım ve bir tane ee, şey almamız lazım. Hemen onları hazırlayayım. Evet aldım. Şimdi bu iğneyi sonra kullanmam lazım. Şimdi kullansam yani işlem başarısız olur. Hemen evet şimdi şöyle bakalım. İğne şöyle, evet çok sakince. Aha bir dakika. Tamam bebek burada, çok güzel. Bebek burada. Neyse. Neyse bebek burada. Şimdi biz e, çıkartalım bunu ve iğnemizi alalım ve öncelikle bir bebeğimizi alalım. Şimdi bebeğin yerine koyalım önce. Bebek yersiz olmaz çünkü. Tamam. Şimdi bebeğini çıkartıyorum. Hadi bakalım gel buraya bebekçik. Çıkartacağım seni. Çok fazla şey oldu. Hı, ha. Nga, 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 nga. Ay. Ne kadar tatlı bir bebek. Allah bağışlasın. Nga, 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 nga. Şimdi senin yerine yatıralım. Nga, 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 nga.
Evet tamam, oldu, oldu, çok güzel, sapasağlam doğdu. Şimdi iğnemizi alalım. Hemencik şuradan iğnemizi. Ver şuradan iğnemizi. Evet bastırdım. Dur şimdi bastırmam. Şimdi bastırmayacağım. Şimdi bastırmayacağım, tamam. Şimdi başlamaman gerekiyor. Eğer şimdi bastırırsam olmaz. Tamam şimdi öncelikle bir iğnenin şey durumlarına bakalım. Durumu biraz iyi. Yani çok kötü değil ama biraz iyi. Hemen şimdi iğneyi bastırıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet şimdi. Hadi bakalım, bastırmam lazım iğnemi. Bastırdım. Aa. Doktor bey. Heh, nur topu gibi bir oğlunuz oldu. Bir tane mi oldu? Bir tane oldu. Peki doktor bey, teşekkür ederim. Bir şey değil. Doktor bey, oğlum nasıl, iyi mi? Merak etmeyin, oğlunuz sapasağlam. Tamam doktor bey. Hepsi, hepiniz için Allah. Adı arkadaşlar yanlışlıkla oldu böyle. Dedim. Teşekkür ederim doktor bey. Bir şey değil, bir şey değil. Oğlunuzu görebilirsiniz. Oğlum. Oğlum, canım oğlum benim. Seni çok seviyorum. Hırsızlar! Oğlum ne hırsızı? Bırak o silahı. Hırsızlar! Vururum seni, git yanımdan. Oğlum ben senin annenim, ne hırsızı? Ben yaramaz doğdum. Herkesi parçalayacağım. Pa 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 pa. Oğlum bırak o silahı dedim sana, bırak. Bırakmayacağım. Hayır bırakmayacağım. Oğlum bırak. Bırakmayacağım. Oğlum bırak. Niye bana tokat atıyorsun ha? Neden bana tokat atıyorsun? Seni öldüreyim mi? Oğlum. Doktor bey bir şeyler yapın. Şşt. Tamam sakin ol, sakin ol. Yaramaz bücür. Ya sakin. Ne yaramaz bücürü lan? Bücür sakin ol, sakin ol. Sakin ol bücür. Sakin ol. O senin annen, neden ona vuruyorsun? Bücürüm benim. Ne bücürü oğlum? İki saattir bücür bücür bücür. Hayırdır oğlum sana? Aa, bu çocuk delirmiş.
Oğlum. Oğlum bücür mücür diyorsun lan. Oğlum bücürü göstereceğim ben sana az sonra ha. Ölürsün az sonra ha. Bücürü göreceksin. Oğlum bırak o silahı. Vermem bu silahı. Oğlum bırak o silahı. Bücür müsün? Babası, babası, babası. Gel dur dur sen oğlum burada dur. Oo baba kardeşim yaramaz tut ya, bu beni döver. Vallahi döver oğlum bu senin. Ulan silah var elinde. Ne ne silahı? Ya, ya Melon yetiş, silah var elinde. Çocuğum bırak silahını. Baba çekil önünden, bana bu doktor bücür dedi. Anneme de bir şey yapacağım. Bu anneme de bir şey yapmayacağım ama bu doktora yapacağım. Bana bücür dedi. Oğlum sen ne ara konuşuyorsun? Baba çık. Baba çık bak vururum seni baba. Oğlum ver şunu. Ver şunu oğlum. Vermeyeceğim baba. Bırak beni. Aa silahım düşüyor. Püf. Vermeyeceğim baba. Oğlum ver şu silahı ver. Bak oğlum bir, bir, birisine zarar vereceksin. Kendine zarar vereceksin. Merak etme ben kendime zarar vermem. Bıraktın. Hayır. Püf. Baba çık lütfen. Ben vallahi bir şey yapamam. O Melon ne demek bir şey yapamam? Doktora vuracak. Bırak onu bücür, bırak bırak. Bak hala bücür diyor. Oğlum sana hayırdır lan. Bak bücür yapma şapkam. Aa baba iyi misin? Aa, oğlum ne yaptın? Oğlum doktora ne yaptın? Katil misin sen? Yok baba o doktor olduğu için kendini isteyebilir, merak etme. Doktor bey, doktor bey iyi misin? İyi misin, iyi misin? Ya Melon sana hiçbir şey yapamıyorsun ha oğluna. Ya ben ne yapayım, sen doğurmuşsun bu oğlunu. Baba onu batırma. Kes sesini oğlum, seninle evde görüşeceğiz, kes. Aa çıkın artık. Çık lan. Şşt. Bana benimle düzgün konuş. Var ya. Eh yeter. Bu kadarı fazla oldu artık da. Tamam Melon Bey, bir şey olmaz. Ne demek bir şey olmaz? Oğlum bırak o silahı. Bırakmayacağım işte. Sen o doktora vurdu. Böyle iğne batırır şimdi tekrar vuracağım onu. Baba çık üstümden. Silahım. Hı. Baba silahımı ver. Vermiyorum oğlum sana bu silahı. Vermeyeceğim. Vermiyorum. Vermiyorum bu silahı. Baba ver silahımı baba. Olur da ben de silah. Aynen. Olacağım. Püf, ben olacağım. Ya baba ver silahımı. Baba silahımı ver. Baba. Silahımı ver ya.
Oğlum bak sinir etme beni. Gerçekten beni sinir etme. Bana kafa mı tutuyorsun? Evet kafa tutuyorum. Melon ne yapıyorsun sen? Ya bir şey yapmıyorum be. Aa baba. Melon bir şey yapmadım, bir şey yapmadım, tamam. İyileşecek, iyileşir o. Hadi bakalım. Büyüyünce geçer oğlum. Büyüyünce geçer senin kanaman. Büyüyünce geçer. Ama ne diyorsun Allah için? Bu silahı da yok ediyorum. Doktor ben size çok özür diliyorum. Ben bunu evde görüşeceğim. Gel oğlum gel. Ne kadar yaramazsın ya sen. Doktora vurulur mu? Baba. O beni sağlıksız doğdu. Doğurdu. Ne alaka? Baktım. Baktım şeylerine var ya, yemyeşildin. Çok güzeldin. Ama ben beğenmedim kendime. Allah bu çocuğa size akıl fikir versin ya. Size sabır versin Melon Bey. Size sabır versin. Vallahi ya. Yeme oğlum doktor bey. Melon Bey bu çocuğunuzu nasıl bakacaksınız? Bilmiyorum artık bakacağım. Gel gel gidelim gel. Oğlum. Kardeşin doğdu bak, bu seni döver. Bundan kaç, tamam mı? Abim mi var benim? Hani benim abim yoktu? Ben bir söylemeserim yok ki. Abi, abi benden uzak dur. Benden uzak dur, katil misin? Abi ne diyorsun ya, şaka yaptım ben. Bak zıplıyorum. Bak görüyor musun? Anne! Efendim oğlum. Abi yaşına girdi. Aa, anne çabuk gel anne. Abi kardeşim bir yaşında yürümeyi öğrendi. Ne? Ne? Oha! Allah! Kardeşim yürümeyi öğrendi kardeşim bir yaşında. Ya ya ya. Ben sporcuyum. Sporcu. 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 Oğlum seni öyle bir eğiteceğim ki bak. Büyüyeceksin. Ama bunu diğer videolarımızda yapacağız. Şimdi evimize gidelim. Ya baba ben, ben arabaya sığacak mıyım? Oğlum merak etme, sen bineceksin arabaya zaten. Ah, merak etme baba, biz bu kardeşimle yürüyerek geliriz değil mi kardeşim? Tamam baba hadi yürüyelim gidelim. Tamam öncelikle babamlar binsin arabamız arabaya. Evet. Hadi, hadi arabaya binelim. Tamam Melon. Hadi arabaya binelim gel. Oh be, sonunda bir oğlum oldu. Şu an var ya, efsane mutluyum. Oğlum siz çıkın, anneni alacağım ben. Hadi gel. Tamam geldim. Hadi baba biz önden gidelim kardeşim. Sakın dönmeyin baba, biz sizin arkanızdayım, çok yakında. Eyvallah ikimiz de ölürüz. Öyle deme ya. Hadi bakalım. Evet hadi bakalım, siz yürüyelim gidin önümüzden. Hadi abi gel yürüyelim gidelim biz. Tamam kardeşim gel gidelim. Hadi biz de gidelim. Tamam hemen gidelim biz de.
Şöyle, aa, iyi misin? Ay. Arkadaşlar bir dakika durun. Hadi bakalım gidelim biz de. Çocuklarım çekilin bir gidiyoruz. Aa, baba baba. Oğlum. Baba ne yapıyorsun? Ben iyiyim de kardeşim çok kötü şu anda. Ezdin beni baba, ezdin. Dur abi geliyorum ben de. Tamam hadi geldik zaten kardeşim. O ya sana biraz dikkat et ben o. Ya ben bilerek yapmadım. Hadi, oğlum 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 çıksana önümüzden. Ben olmayacağım, ben şuna gideyim. Vay nereye gidiyorsun ya? Siz burada kalın oğlum, biz annemizle bir aşağı inelim. Tamam. Anne zar zor gelebildim. Oğlum oğlum hadi gel yanımıza. Baba bir şey söyleyeyim mi ya? Beni şu an çok güzel bir savaşçı yap. Gördün mü doktorun nasıl yaptım? Oğlum bak onlar için çok sinirliyim. Onu anlatma. Tamam oğlum, tamam baba ya. Abi hepsini çok seviyorum ben, tamam mı? Tamam. Ben seni çok seviyorum. Ben sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Ben mi? Ben dördüncü sınıfa gidiyorum. Ben kaçıncı sınıfa gidiyorum? Sen daha ana sınıfına gitmiyorsun ki, sen daha bebeksin. Bebek miyim? Bebek miyim? Ah. Anne bu kadar hızlı bayılacağını bilmiyordum. Ya oğlum ne yaptın sen Allah için? Vallahi sen bir dert oldun ha başımıza. Anne ben ne yapayım, bunu hızlı bayılacağını bilmiyordum. Dur ya dur. Oğlum, oğlum iyi misin oğlum? Oğlum. Oğlum merak etme oğlum, sen bebek değilsin oğlum, sen büyüksün. Ha bebek değil miyim ben? Yok bebeksin. Aa. Ama baba ben nasıl bu kadar hızlı bayılabiliyorum? Aa, oha gece var mı? Hadi. Kalk oğlum. Oley doğdum. Aa, İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. yedi yüz aboneye tam iki yüz abone kaldı, yedi yüz aboneye. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. O zaman görüşürüz.